Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz tekrardan. Bu arada bunları alacağım size konuşurken. Evet, hemen yine ev olana gidelim. Şimdiden videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Uçakta görüşürüz. Başlayamıyorum. Evet arkadaşlar, uçağımızda indik. Bindik yani. Bu sefer arkadaşlar kesinlikle birinci olacağım. Kesinlikle. O 3 videonun acısını alacağım. Herkesten. Yani tek sizden demiyorum yani. Öldürenlerden. Bütün PUBG oyuncularından. Beni öldürdüğünüz için bir gün acısınızı alacağınızı biliyordum. Ve bu konuşma yapmak için çok bekledim. Ve o konuşma bu zamanmış. Dedim oğlum. O çok çok güzelmiş ya. Güneş bu Firavun'dan kalma mıydı? Galiba çok güzel ya. Bir de şey var, ahtapot da o çok güzel. Keşke ahtapot da benim olsa. Arkadaşlar biz şimdi Toki'nin en iyi binasında görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi videoya başladım bizim. Arkadaşlar çok adam indi arkadaşlar, o ne? Allah'ım o ne? Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar, videoyu şimdi açmak istemiyordum. O binaya gidecektim mi gidemedim. Götüm yemedi. Açık söyleyeyim. Adama tıkacı bırak. Lazer al. Kapa şunu. Parkta kaldın sandım. Mossing lan. Karmış lan. Mossing sandım ya. Ve kar daha güzel. Mossing güzel değil. Ama silah olmadan bir bak yapamam ki ben. En üst kata çıkmam lazım benim. İkinci kata çıkayım. Adamlar geliyor. Pompalı almak zorundayım arkadaşlar. Pompalı tek güvencem. Güvencem tek pompalı abi. Bir şey mi gördüm ben orada? Gözüm mü yanlışlıkla mı oldu anlayamadım. Oh, Uzi falan çık artık, bir şey çık ya. Abi adam görüyorum sanıyorum ya. Ama birisi var. Hem de buraya doğru geliyor. Çok korkarak, korkarak söylüyorum ama gerçek bu. Büyük ihtimalle. O ne? ASMR'ye bakan çıktı sonunda. Çok güzel. Çok güzel abi. 2x ben sana takayım şimdilik. Sonunda bir silah çıktığına inanıyordum ve çıktı. Bakın şöyle. Bakalım. Etrafı göz edelim. Kontrol edelim. Evet, nerede? Ay gördüm. Birisi var ya. Karşı binada galiba. Benim karşımdaki binada.
Yani atladım o ya. Bak bak, duyuyor musun sesi? Bak geliyor. Koş koş arka kapıdan gir. Şu an bizim bayağı ve şu an mermi ve bayağı bir sis bombasına ihtiyacım var. Adrenalin de olur. Korkuyorum. Bayağı korkuyorum. Bismillah. Bismillah. Kapı açılmış. Öldük beyler. Hakkınızı helal ediyorsunuz mu? Bismillahirrahmanirrahim. Buraya girilmiş. Demek ki ses buradan geliyormuş. Anladım. Pompeyi almamış. Adam akıllı silah çıkmamış buna, yazık. Alev gidici varsa bitti bu oyun abi. Abi şu karşı ben yanından sıkıyorlar ya. Şimdi benim şuradaki binaya geçmem lazım. Atayım şöyle. Buraya da girilmiş. Ciddiyim, adamı gördüm. Bir göstersene. Bismillahirrahmanirrahim. Atladım. Girilmeyen binaya giriyorum. Ve bu bina bir tık daha güvenli. Öbürlerine göre. Benim açımdan. Çünkü bina arkası şu taraf boş ama aradan vurabilirler. Karşıdan vurabilirler. Ama ben öbürlere yani bakmak için, yani vurabilmek için güzel bir yer. En iyi yer bence burası. İnşallah birisi arkadaşlar.
Ah bot ah. Hep beni korkutuyor bot. Mermi bitireceğim bot. Keleşkinov var. Birisi daha var. Gitti. Gitti bir yere gitti. Hadi ölsün lan siz. Abi nereden vuruyorsunuz abi? Ben de söyleyeyim, ben de gelem. Atladım. Koşuyorum. Tutuyorum. Hay dibimden sıktı. Yemin ederim dibimden sıktı. Kaç. Fişek. O neydi lan öyle? Birisi burada ama kim orada? Geliyor. Eğile eğile gittim oraya. Bunlar girilmemiş. Lootlayalım bari. Kit al, kit al, kit al, kit al, kit al, kit hayattır abi. Kiti al. Nereden vuruyorlar beni ya? Üf, X lazım lan. X'im yok. Ölü var ama silah yok. Keleş almak istemiyorum. Tek yapacağım keleş almak. Yapacağım bir şey yok abi. Keleş alacağım. Alacağım. Yapacağım bir şey yok şu an. Keleş almazsam öleceğim. Bu kadar basit. Keleş sevmiyorum ben ya. Çok zor kullanılıyor. Tırrrr, bir koyuyor bir kalkıyor şöyle. Adam. Baş şarınga da kendine.
Birisi geliyor. Benimmiş, benimmiş. Oğlum korktum, mesaj geldi ya. Üf. Doğru, bu benim kalkandı. Geliyor birisi de. Beyler. Rushlıyorum abi. Rush. Adam burada. Yemin ederim orada. Bir tanesi botta. Ne? Fuck, fuck, fuck. Fuck.
Selamun aleyküm.
Ve neyse, ikinci maça geçelim arkadaşlar. Uçakla görüşürüz. Uçakla değil de. Bu sefer farklı bir yerde görüşürüz. Tahmin edin neredeyim? Buradayım. Kimse atlıyor mu? Arkadaşlar bize kalmadı. Kalmadı. Yataktan kalk. Bas. Bas abi. Allah'ını peygamberini seviyorsan bas abi. 16 bitti bitti. Bu nereye kapıyı kapatayım ben, kapıyı kapat. Kapa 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 kapa. Lan ne düğün var oğlum, dıngır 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 dıngır. Göster lan. Bayılttık be. Çok güzel be. Trabzonspor. Lootlamam lazım çünkü bana güzel bir loot lazım şu an. Büyük biliyorum, şunu yaparsam bir çık bir şey. Onu açtı o. 8x mi o? Değilmiş. Hemen son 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 son. Kapıları kapat, kapıları kapat, kapa kapa kapa. Çok güzel be. Çok güzel be. Uf. Oh, bitti. Bitti.
Evet arkadaşlar, Tesla'mızı oluşturalım. Den. Hani böyle şarkı vardı ya. Tesla'mız oluşturuluyor. Araba geliyor. Araba geliyor, altıma sıçıyor. M24 çıkıyor, çok mutlu oluyor. 162 alıyorum. Ben buradan basıyorum. Bitti burası. Ben buradan basarım. Lan yürüyün gidin lan. Şimdi bakın. Hemen şuraya doğru gidelim. Şu Okuskulaydı yandan hadi. Toki'ye. Tesla'mızı da yaptık. Misler gibi. Misler misler. Araba çok güzel be. Beyler bakın ben buradayım. Çekinmenize gerek yok. Beni vurun. Tamam, bırak al Tesla. Of. Oturma pozisyonumuzu aldım da. M416.
I need a mag.
Dur lan. 6 ismi takacağım, onu 400 falan bulurum buradan bunu. Lazeri at. Arabam kaçırılmadı. Çocuk sıkıntı yok. Ben Tesla için buradayım. Oha burada hiç açılmamış. Oha buraya kimse gelmemiş. Salak bunlar lan. Ciddiyim salak. Oğlum bir insan niye buraya gelmez? Benim gibi akıllı değil arkadaşlar bunlar. Bunlar gerizekalı. Bunlar tam bir gerizekalı. 2x almayacağım. Has mulis gerizekalı arkadaşlar bu insanlar. Buradakiler de. Full bot geliyor önümüze bir de. Şansımıza bazen gerçek geliyor. Çünkü arkadaşlar çok neden gerizekalı diyorum? Lan oğlum niye oraya attın? Gel buraya attım. Loot'ta git oraya işte. Değil mi yani? Haksız mıyım ya? Atlamak atlamak ona kalmış ama bence ben olsam öyle yapardım. Evet, X bulamıyoruz. Püh. Arabam kaçırılmadı hala. Ben ona mutluyum. Ben mesela oyunda bir bulunca hemen kaçırıyorum. Molotof atayım. Molotof alayım ya. İki tane bomba varmış. Evet. Hiçbir X bulamadık ağzımız için.
Hiçbir X bulamıyorum ben. Hiçbir X bulamıyorum yani. Oğlum lan niye X yok? Dalga mı geçiyorsun oğlum oyun benimle ya? Hı. 3 tane kalkanımız hani olsun yani. O da iyi. Gidelim buradan. Gezelim. Hadi Tesla Model Y mi bu neydi? Bay Model Y'ydi. Evet gezelim bakalım. Bizi buradayız. Onu söyleyeyim. Evet şu kırayım lan ağzını. Şerefsiz. Bot. Öyle bir sprey yoktu yani. Nereye vurdum oğlum lan? Şu ne oğlum? Yes, yes 3x'im varmış. Çok güzel. Tam tersi yapacağım şimdi. Bunu 6x takacağım. Bunu 3 takacağım. Güzel oldu. Binsene oğlum. Biz buradayız. Ve korna da söylüyorum bak. Ne güzel kornası baba. Kibar. Böyle. Bunların gibi dört değil. Kibar kornası var arabamızın. Çok güzel. Ted Center'e istiyorum. Trans Center'e gidelim. Bakın çok güzel seviyorum şu huyu. Çok hoş baksanıza. Turuncu bir şey çıkıyor. Oh oh. Yürü bakalım neredesin? Buradan sıktığını duyduk. Her haritadan göz. Aa orada. Neredesiniz lan? Sıkıyorlar ama. Emin olamadım. Gittik gezelim. Ha gördüm. Bot. Wow. Bot kaçıyor lan. Botçuk neredesin? Hadi göster oğlum. Botçuk. Neyse basıp gidelim ya. Botça mı kaldık oğlum lan? Gidelim gidelim. Beni gör. Yolda birisi vardı galiba öyle. Ona vuruyordu. O zaman kime vuracak? Hı. Hı. Aa fişek. Birisi var yolda.
I'ma light the shit up.
Gerçek lan. Oğlum bu bizimkiler niye böyle yapıyor ya? Arkadaşlar fişe doğru ben gidiyorum. Fişe doğru ben gideyim deyince hani bir tane şey vardı böyle. Evet arkadaşlar biz çıktık. Şimdi yemek yiyeceğiz. Onu da benzemedim lan. Arkadaşlar ben şimdi işarete gidiyorum. İşaret fişeğine gidiyorum. <laughs> Salak. Şimdi bir gördüm. Oy. Lan bu ne lan? Bottu galiba. Şimdi öldür o. Geçmeden ölecek. Şimdiki. O gördüğüm şeyin ona anlam veremedim. Ondan gideceğim oraya. Fişek bulunamadı. Çok kötü haber bu. Evet arkadaşlar. Gidiyorum bakalım. Bu sefer birinci olacağım veya ilk ona girerim diye umuyorum. Geçen yani dördüncü olmuştum şu anda.
Light the shit up.
Umarım bu videolarda beğenirsiniz arkadaşlar. Sizi beğendikçe ben daha çok iyi oluyorum. Daha mutlu oluyorum yani. Az beğeni alıyoruz da ondan. Şöyle drop'a doğru gidelim. Adam falan var mı? Kimsecikleri yok lan. Hadi bir avuk falan veya AVM. 8x o da güzel işte. O da güzel. 8x de güzel. Şu kenardan bir ayarımı yapacağım. Şimdi ben 8x taktım. Bunu 6x takıyorum. Ayarlıyorum. Çok güzel. Harika olduk şimdi. Şimdi daha iyi olduk. 6x daha sprey kolay atılıyor bence. Hepsinden daha güzel atılıyor. Siz ne diyorsunuz? Siz ne düşünüyorsunuz? Şuradaki bir şeye gidelim bakalım. Test Center'ımıza. Burada şimdi silah ihtiyacım yok. Mermiye de ihtiyacım var. Bazıları almıyor mallar. Bazı mallar, mallar demeyeyim ya. Bazı arkadaşlarımız almıyor. M24 var mesela burada. Görüyorsunuz. Yani siz de gelin yani. İlla Tesla istediğiniz için geliyorsunuz. O farklı. Biz bir ara arkadaşlar oynarken işte şey oldu. Biz buna gidelim dedik bir. Tesla'yı unutmuşlar. Şey de almamışlar. Drop'u da almamışlar. Hani siz de gidin. Yani illa Tesla için gidiyorsunuz. O farklı ama eğer loot falan bakıyorsanız gidin abi. Gidin. Ben olsam gidiyorum. Ben olsam giderdim ve gidiyorum.
Siz de gidin yani. Evet, şimdi ben arkadaşlar biraz gezelim. Adam bulunca size hemen haber vereceğim. Görüşürüz. Adam bulacağım demeden kendini gösterdi. Nereye gittiğini anlayamadım. Şu tepeye gitti galiba. Beni görmedi galiba. Aynen, beni görmedi. Şuradan bakmak istiyorum bir. Arabasına güvenlik al burada. Neyse boş ver ya. Bunun yanına şimdi arabayla gideyim. Drop'a gitti ya. Arkadan dolaşsam görebilirim belki. Bin. Çık. Sür. Araba çok güzel değil mi ya? Baksana. Mavi mavi. Ben buradayım diyor yani. Güzel. Rengi çok güzel. Ama işte bu gidince acaba ne olacak? Bu gider mi ki ya bu ateşleme görevi? Aynen, bizim drop'a geldi o. Tesla'ya gelmemiş. Drop burada. Aynen, da bir şey bulamayınca gitmiş. Yeni drop'a gitmiş büyük ihtimalle. Aa, Tesla, bir Tesla daha gördüm. Demek tek Tesla ben değilmişim. Ah. Orada durdu, görebiliyorum. Baktan görüyorum. Bakın hala orada. Bu ne lan? Tam dalga mı geçiyorsun? Hareketleniyor. Ne yaptın lan öyle? Anlamadım. He, ona pustu. Oraya pustu. Şimdi beynim yetmiyor arkadaşlar. Bazen gerçekten <laughs> beyinsiz oluyorum. Ama durdurulmazım şu an. Bayağı durdurulmazım yani. Bayağı durdurulmaz bir şey olduk. Ben biraz ilerlemek istiyorum. Ben şuraya pusarım abi. Arabayı şöyle şuraya saklarım. Şöyle şunu biraz geri yapalım. İleri hop. İşte bu abi. Arabamızı mis gibi park ettik. Baksana şu park edişe ya. Diye. Tesla orada.
O neydi lan öyle? Adam da geldi arkadaşlar. Adam da geldi. Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Korktum. Bayağı korktum. Uf. Tesla niye orada ya? Ne? Emre ne yaptın Emre? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İlk 10'a gittik, yine de güzel. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.